Dünya Müslüman Alimler Birliği kurucusu ve önceki başkanı Yusuf el Kardavi bugün vefat etmiştir. Ee, Şeyh Kardavi hakkında biraz detaylı bilgi verebilir misiniz?
La havle ve la kuvvete illa billah, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah gani gani rahmet eylesin. Yusuf Kardavi büyük alimdir, allamedir. Hakikaten adam ben nasıl bunun hakkında detay veririm? Çünkü sen diyorsun bana çok büyük bir adamı anlat bize. Neresini anlatsam ben eksik anlatırım. Onun için ben böyle alimler malimler sorulurken korkuyorum. Çünkü haklarını veremeyiz. Ama Yusuf Kardavi bugün vefat etti. Hastaydır bir müddettir. doksan altı yaşındadır. Galiba bin dokuz yüz yirmi altıda doğmuş. Yani bir dönem, bir asır, değil mi? Bir karın yaşamış. yüz senedir. Dört sene sonra yüzü kapatırdı. Bir dönem yaşamış ya. İki karnın içinde, iki dönemin içinde. bin dokuz yüz yirmi altı, bin dokuz yüz yirminci dönem, yirmi birinci döneminde üç senesini almış, iki senesini. Bu adam gözünü açmış, çocukken Kur'an-ı Kerim'i hafız etmiş on yaşında. Sonra Ezher'e gitmiş. Ezher medreselerini bizim İmam Hatip gibi sonra Ezher'i bitirmiş. Sonra ellilerde imam olmuş. İşte üniversitede hoca olmuş. Abdülhasir Nasir zamanında da mahpushaneye atılmış. İşkence görmüş. Ondan sonra çıkmış, hicret etmiş. Gitmiş gurbetlere. Kendi ülkesinden hicret etmiş. Yaşatmıyorlar. Hicrette de öldü. Katar'da öldü. Çok ülkeye, altı kıtayı gezmiş davet için. Yusuf Kardavi altı kıtayı davet için gezmiştir. Araplar, Acemler, yani bütün İslam alemi onun büyük olduğu alem, alimliğine şehadet getirmiş. Her çeşit onun büyük alim olduğuna şehadet getirmiş. Bugün, bugün subhanallah, her çeşit dönsün eve, İslam aleminde sosyal medyaya bakın, hepsi Kardavi'den bahsediyor. Hepsi. Niye aç? Hepsi Allah rahmet eylesin, Allah rahmet eylesin. Onun için alimlerimiz demiş, İslam gerçek alimlerle falso, sahte alimlerin arasındaki fark cenaze günü belli olur. Ölüm günü. İmam Ahmed vefat ederken Bağdat tümü etrafındakiler geldiler, öyle bir cenaze İslamiyet'te hiç olmamıştır. İbn Teymiye geldiğinde Şam'da öyle bir cenaze İslamiyet'te hiç olmamıştır. E bizim Erbakan Hoca vefat ederken İstanbul yerinden çıktı. Bütün salih insanların cenazeleri ne oluyor? Tıklım tıklım. Bu neye delalet ediyor? Delalet ediyor, ümmet bunları kabul etmiş. Ümmet de kimi kabul eder? Allah kabul edeni kabul eder. Yusuf Kardavi Büyük bir ensiklopedi alimdir. Yani fıkıhta desen fakihtir. Tefsirde desen çok güzel, dirayetli bir tefsir eder. Tarih desen tarihtir. Hangi dalda ilimde alsan adam ensiklopedidir. Davette imamdır, önderdir. Güncel hayatla şeriatı birbirine bağlamada büyük imamdır. İki dönemin müftüsüdür. Bütün İslam alemi onun kitaplarını okur, onun kitaplarıyla büyümüşler. Bakın Ebu La'lel Mevdudi, Allah rahmet eylesin, Pakistan'ın Cemaat-i İslamiye'nin imamı. Vefat ederken Kardavi gitti oraya, cenazeye dersin Pakistan'da. Cenazesinde on binlerce insanlar onun namazını kıldırdılar. On binlerden de fazla. Öyle bir musallada kıldılar ki iğne at yere düşmez. O cenazede ne dediler? Kardavi de var orada. Kardavi kıldırsın. Bakın Yusuf Kardavi'nin değerini nasıl biliyorlar? Ta bu yetmişlerdeydi. O kıldırdı. İslam alemi onu bile taşıdı. Yusuf Kardavi Allah rahmet eylesin büyük alimdir, ehl-i sünnet alimidir, mutedil bir alimdir. Evet, bir meşrebe, bir medreseye mensuptur, İhvan medresesine. Ama taassupçu değildir. At gözlüğü takmamıştır. Orta yol, adaletli, kalbi açık, şefkat, rahmet, ümmeti bir araya getirmek metoduydur. Aynen, zalim, aynen zamanda zalimlere dik duran, eğilmeyen, karşısında duran bir alimidir Kardavi. Aynen zamanda şairidir. Çok şiirleri var. Şiirleri tağuta karşı, zalimlere karşı aynen kırbaç gibidir onlar için. doksan altı sene hayatını on yaşında işte Kur'an'ı hıfzetmiş, hep davettedir. Hepsini İslam uğruna vermiştir. Biz buna şehadet ederiz. Ben şahsen onun talebesi sayılırım. Yani biz gözümüzü açtık. Sene bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir, on üç yaşındaydım sene yetmişte ben. Yusuf Kardavi'nin kitaplarını okuyorduk. Yusuf Kardavi'nin kitaplarını biz Irak'ta bin dokuz yüz yetmişte çocukuydum işte on üç on dört yaşında kitaplarını okuyorduk. Sonra kitapları bizde yasaklandı. Bir kitabı var idi Es-Sahvel İslamiye, İslami uyanışla ilgili. Ondan bir nüsha geldi, oturdular evde bizim bayanlara verirdik, el, elden yazıyordular onu. Çoğaltıyordular. O kitabı öyle okuduk. Çok güzel metotlar var içinde. Yusuf Kardavi her bu ümmette, bakın iki dönemin içinde kaç tane neslin üzerinde emeği var. Ben de onlardanım. Ben onun ilminden, davetinden, metodundan, itidalinden çok faydalandım. Ama bir kısım konuda da ona katılmıyorum. Bu değil ki bir pire yorgan yakarız.
Her alim böyledir. Ebu Hanife de hata etti, Ebu Yusuf ona muhalefet etti. Hem de birçok meselede. Onun için Yusuf Kardavi genelde çok büyük alimdir. Ha olabilir. Bazı fetvalarına katılmarız, bazı fetvaları hatalıdır. Ben onunla şahsen birkaç mecliste beraber oldum. Hiç unutmam, yen doksan iki, yen doksan üç Londra'da bir arada konferans vardır. Orada ekonomi bir konferansıydır. Orada Kardavi işte Çifir diyarında zaruratta oranın Müslümanına fetva verdi. Faiz bankasıyla bir ev alabilirsiniz. Ben de o zaman da işte kaç senedir doksan iki, doksan üç, altmış seneden fazla. Ben de o zaman da gencim, heyecanlıyım. Karşı çıktım. Ondan sonra bir özel oturmada çok şiddetli konuştum. Çok pişmanım da. Çok pişmanım da. Saygıyı bile zorladım yani. Ama öyle hilim gösterdi bize. Ondan sonra aynen fetvayı şu anda ben veriyorum. Bakın. Ondan dolayı Kardavi Allah rahmet eylesin büyük alimdir. Her ne dalda konuşsa itidallidir. Ama bu değil ki günahsız kuldur, hatasızdır. Bakın adam Şiaları destekledi. Şialardan Müslümanlar bir olsalar kafire karşı filan. Ondan sonra yirmi kırk seneden fazla hep ortasını bulalım dedi. Ama sonra ne oldu? Anladı ki bunlardan bu Şialar sahtekardılar. Bunlardan hayır gelmez. Bunlar düşmandılar. Kalktı ilan etti. Dedi ben yanılmışım. Bu konuda kırk senedir yanılmışım. Ne demektir bu? İnsaf budur. Adalet budur. Hakka dönmek budur. Kardavi'ye Allah rahmet eylesin. Ümmet büyük alemini, bereketini kaybetti. Allah'tan arzumuz onun yerine bir alim, onun gibi daha hayırlısını bu ümmete nasip eylesin. Onu da rahmet eylesin. Bizi de onu ile rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Onu salihlerden, salihlerinden kabul eylesin. Onu Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sancak altında toplasın hepimizi. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ümmeti alem İslam'ın başı sağ olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.